Ha.
Hava çok sıcak, denize mi gitsek?
Aman hiç gidemem denize. Mayoyu giy, mayoyu çıkar. Ayakların kum olsun, serinle. Sonra da serinleyince yani ne gerek vardı geleyim, yok.
Peki kafeye mi gitsek?
Ne, 200 liraya kahve içeyim.
Kafe.
Hiç içemem 200 liraya. Paketi 48 liradır be. Bir paket.
Peki limana yürümeye gitsek?
Niçin? E niçin yürüyelim?
Yürürüz.
Hiç yürüyemem, sorry.
Peki anneciğim, ne yapalım bu sıcakta?
Ne bileyim ben, aha otur oturduğun yerde. Tamamdır. Dondurma yiyelim.
<laughs>
Hey dondurma, dondurma. Thank you.
Oo.
Bak buna mutlu olurum. Limanda biz yürüyelim. Ne yürüyeceğim kızım limanda?
Ne?
Gene olmadı. Bu benim sevdiğimden değil.
<laughs> Yine şikayet.